Sevgimin, bilgimin kaynağı, çağdaş olmanın ocağı.
Bu yıl kırkıncı eğitim öğretim yılına başlayan Karadeniz Ereğli Anadolu Lisesi, temelinde kolej ruhunu barındıran, eğitim alanında kıymetli öğretmenleri, sosyal, kültürel ve akademik alanlarda başarılar elde eden öğrencileri ve dünyanın dört bir yanındaki farklı mesleklerdeki mezunları ile köklü ve değerli bir geçmişe sahiptir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulan Karadeniz Ereğli Anadolu Lisesi Eğitim Vakfı, okulumuzda ileri ve çağdaş eğitim sistemlerinin uygulanmasında, düşünen, düşündüğünü söyleyebilen özgüvene sahip gençlerin yetişmesinde, nitelikli eğitim veren bir okul olarak gelişmesine ve güçlenmesine, öğretmen, öğrenci ve velileri ile bir aile olan bu kurumun her geçen gün daha fazla övünecek bir kimliğe kavuşmasına destek olmak amacıyla kurulmuştur. otuz yılı geçen süre içerisinde okulumuzun fiziki koşullarının iyileştirilmesi, öğretmenler için meslek içi eğitim ve gezi programları, personel desteği ve servis hizmetleri gibi birçok alanda katkı sağlayan Karadeniz Ereğli Anadolu Lisesi Eğitim Vakfı, bu dönem keal bin dokuz yüz doksan sekiz mezunu Aykut Ateş Başkanlığındaki yönetim kurulu ile çalışmalarına devam etmektedir. on dokuz Mayıs iki bin beş tarihinde kurulan Karadeniz Ereğli Anadolu Lisesi Mezunlar Derneği ise bugüne dek okulumuzda bir süre eğitim gören ya da okulumuzdan mezun olan keal disiplini ve kültürü ile dünyanın çeşitli noktalarında yer alan arkadaşlarımızın ortak iletişim noktası niteliğindedir. Her dönem yönetiminde gönüllü olarak görev alan mezunlarımız ile birlikte okul yönetimi, paydaşları ve öğretmenlerimiz ile sağlıklı bir iletişim kurarak keal kültürünün yaşatılmasında önemli bir pay sahibi olmuştur. Okulumuzda eğitim gören ihtiyaç sahibi öğrencilere destek olan, kültürel ve sportif çalışmalarda başarılı olan öğrencileri ödüllendiren Mezunlar Derneği ise bu dönem keal iki bin mezunu Ayşen Martı Uzunçelebi Başkanlığındaki yönetim kurulu ile çalışmalarını sürdürmektedir. Çalışmalarımız ile birlikte mezunlarımız her dönem gerçekleşen rozet töreninde okulumuzu yeni kazanan öğrenci kardeşlerimiz ile bir araya gelmekte, meslek tanıtım seminerlerinde okulumuzdaki öğrencilere rehberlik etmekte, her yıl on dokuz Mayıs haftasında ise okulumuzda gerçekleştirdiğimiz geleneksel mezunlar gününde yüzlerce mezunumuz ve eski öğretmenlerimiz ile bir araya gelerek keal kültürünü en iyi şekilde yaşatmaktadır. Geride bıraktığı geleneksel müzik yarışmaları, çilek geceleri, tiyatro gösterileri, bando takımları, makarna şenlikleri, keal Fest etkinlikleriyle bu yıl kırkıncı yılını dolduracak olan okulumuz, neredeyse yarım asırlık tarihine eğitim, bilim, kültür, sanat ve spor alanlarında nice başarıları imza atmış ve daha nicelerine imza atmaya devam edecektir. Bu ortak amaçla çok sayıda değerli ismin özverili çalışmalarını ve katkılarını geride bırakırken, keal Eğitim Vakfı ve Mezunlar Derneği çok yakın bir zamanda becerilerini ve güçlerini birleştirerek tek bir isim altında faaliyetlerine devam etme hedefiyle çalışmalarını sürdürmektedir.
Her dönem farklı mesleklere sahip yeni mezunlar ile güçlenen keal Eğitim Vakfı ve Mezunlar Derneği, büyük bir özveriyle gönüllü olarak çalışan yönetim ekibiyle hem okulumuza sahip çıkmaya hem de öğrenci kardeşlerimizin yanında olmaya devam edecektir. Karadeniz Ereğli Anadolu Lisesi mezunu olarak bizler, okulumuzda almış olduğumuz eğitim ve keal kültürü ile Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, Cumhuriyeti savunan, dünyanın farklı noktalarında içinde bulunduğu topluma faydalı ve kendine güvenen birey olarak çalışmaktayız. Her dönem aramıza katılan öğrenci kardeşlerimiz, elde edeceği eğitim ve öğretilerle birlikte keal kültürüne sahip mezunlar olarak ülkemiz için çalışmaya ve üretmeye devam ederken bu anlamlı birlikteliğe destek olacaklarına inancımız tam. Tüm öğrencilerimize, mezunlarımıza ve değerli öğretmenlerimize sevgi ve saygılarımızla.